Selam millet, kanalımıza, evimize, mutfağımıza hoş geldiniz. Ben Gizem Bektaş. Bu güzel kızım da, adın ne senin? Adın ne?
Ağzına.
Bektaş.
Beta. Benim adım
Evet, bugün biz kızımla beraber yoğurtla kek yapacağız sizlere. E, süt yerine yoğurt kullanacağız. Kime yapıyoruz bu keki?
babama.
Babasına yapıyoruz. Hadi o zaman başlayalım mı?
Ha, adam.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Şimdi üç tane yumurtamız var çırpma kabımızda.
Üç oldu.
Üzerine ne ekliyoruz anneciğim? Dur şimdi bunda değil sıra. Bunu bir koy kenara. Şekerimiz var.
Ne?
Şöyle bir su bardağından az koyduk biz. Neden? Çünkü içerisine çikolata, üzüm katacağımız için bu ve fıstık ezmesi bayağı şekerli olacak. O yüzden e, bir su bardağından kaç parmak? İki parmak kadar az şekerimiz. Ekle bakalım annem. Heh. Şimdi bunu güzelce bir şekerimiz ve yumurtamızı çırpacağız.
Hı.
Tut bakalım.
Anne ne yaptı?
Şunun üzerine koyalım şunu, akmasın anne.
Hı, tamam.
Şimdi e, yumurta, e, şekerimiz ve yumurtalarımız güzelce özleşene, şekerimiz eriyene kadar güzelce çırptık. Böyle göz göz bir kıvam elde ettik. Güzel oldu mu?
Hı, güzel oldu.
Bunun içerisine sıvı yağımızı ekleyeceğiz. Dök bakalım annem. Evet.
Şimdi
Bir bardak, bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı e, yoğurt ekleyeceğiz. E, yoğurt yerine siz süt de koyabilirsiniz. Biz yoğurtla yapıyoruz bugün kekimizi.
T.
Yoğurdumuzu da ekledik ve e, iki paket kabartma tozu, bir pakette vanilya ekliyoruz. Ekle bakalım. Ekledin mi küçük şef? Evet, bunu da ekledik. Şimdi bu malzemelerimizi de güzelce çırpacağız. Malzemelerimizi de güzelce çırptık.
Hı.
Şimdi ben kızıma unumuzu vereceğim. Kızım un ekleyecek. Onunla değil annem, bununla ekle. Evet, koy anneciğim. Ecrin Rana'ya unu verdim. Ecrin Rana un ekliyor kek karışımımıza. Ununu göz kararı koyuyorum ben. E, hamurumuzun kıvamını çırptığımda e, göstereceğim size. Akışkan ama çok da cıvık bir hamur olmayacak.
Dökmeden. Şimdi bunu bir çırpalım anneciğim, bekle. Azıcık daha koy anneciğim. Evet. Tamam. Evet.
Şimdi anne.
Ee, şöyle çok cıvık değil ama e, çok koyu da değil. Yoğun bir kıvamı var kekimizin. Ee, yarısına kakao da gireceği için e, daha fazla un eklemiyoruz biz. Dur anneciğim.
Şimdi anne.
Şimdi kızım.
Şimdi ne yapacağız?
Ne koyacağız biliyor musun anneciğim?
Ne?
Burada e, portakal kabuğu rendemiz ve e, havucumuz var. Çok az da bir portakal suyumuz var. Onları ekliyoruz güzelce biz.
Anne ben kim?
Yok annem, sen elini pisletme. Ben ekledim. Tamam. Burada ceviz ve fındığımız var. Çektik robotumuzdan. Onu da ekliyoruz. Hı. Güzelce. Kuru üzümümüz var.
Ak.
Kuru üzüm ekliyoruz. Bol malzemeli bir kek yapıyoruz değil mi kızım?
Evet.
Şunları da alalım.
Anne ne yapacağız biz? Şimdi.
Burada damla drop, damla çikolatalarımız var. Onları da ekliyoruz. Bu da sana kalsın.
Anne.
Yersin. Ve fıstık ezmemiz var. E, fıstık ezmemizden ekleyeceğiz. Azıcık.
Bana ver.
Ekle anneciğim. Şöyle vur kenara. Çekil annem bir. Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Fıstık ezmemizi de ekledik. E, bu karışımımızı çırpacağız anneciğim.
Hı, kız.
Ne yapacağız?
Kız ister.
Hadi bakalım karıştıralım. Evet.
Evet.
Şimdi karışımımızı kenara alalım. Dur annem, geldim.
Şimdi ne yapacağız?
Her ne kadar kekimizin sonuna doğru yaklaşmış olsak da bir ara verdik ve önlüklerimizi giydik. Çünkü Ecrin Rana Hanım böyle istedi. Şimdi kek pişireceğimiz kalıbımızı bizim emektarımız, bunu da annemden getirmiştim, yağlıyoruz güzelce. Ecrin Hanım yağla bakalım.
Ben çünkü biz kek yapıyoruz anneme.
Evet, şimdi yağladığımız kek kalıbımızın altına kekimiz yapışmasın diye susam serpeceğiz.
Hmm.
Biz isteğe göre serpmeye de bilirsiniz.
Anne bana da dök biraz.
Şöyle her yerine eşit bir şekilde atmaya çalışıyorum.
Bana da dök.
Tamam.
Şimdi ne yapacağım?
Şimdi kekimizin yarısını kalıbımıza dökeceğiz.
Hı. Hı.
Tamam mı?
Arkadaşlar ben Erdin'im. Gördünüz mü?
Evet. O Ecrin Rana arkadaşlar. Benim güzel kızım. Şimdi oh, kurban olurum.
Anneme tanışıyorum.
Şimdi kakao koyacağız. Diğer yarısına da ah orayı da kekledik. Evet. Ben şöyle göz kararı atacağım. Ama bir, bir yemek kaşığı yeterli olur.
Tamam.
Şimdi anneciğim bunu karıştıracağız.
Neden?
Kakaomuz karışsın diye. Dur, dur bir dakika. Bir dakika anneciğim. Karıştır.
Arkadaşlar bu fırına koyuyoruz.
Hadi yürü bakalım.
Hadi. Hı.
Ben tutabilir miyim keki? Sen fırını aç. Aç bakalım. Dikkat et. yüz seksen derecede alt üst ayarında.
Anne ne yapıyor? Anne ne yapıyor? Mis gibi.
Evet, biz kekimizi pişirdik. Kekimiz pişti. Şimdi tadım aşamasındayız. Küçük bir kısım kestik. Yalnız içerisine fıstık ezmesi koyduğumuz için yağ oranını düşünemedik. Biraz daha az koymamız gerekiyordu. E, içi çekmemiş gibi gözüküyor ama çekmiş. Sadece biraz fazla yağlı. Anneciğim buradan. Anneciğim bak bakalım tadına.
Biraz sos.
Burası soğuk. Bak bakalım tadına. Al ye bakalım. Anneciğim öyle mi yiyoruz kızım? Al kendin bak da hadi arkadaşlara söyle. Hmm, beğendin mi?
Hmm.
Nasıl olmuş?
Güzel.
Güzel olmuş. Ben de bakayım mı tadına?
Hmm, bakamazsın.
Bakayım kızım.
Anne istemiyorum.
Kekin tadına baktım diye ufak bir kriz atlattık biz Ecrin Rana'yla. <laughs> Çünkü kekin hepsi Ecrin Hanım'ın babasına yaptı. O yüzden dokundurmuyor. Fıstık ezmesi keke güzel bir tat katmış ama dediğim gibi fıstık ezmesini hesaba katıp yağ oranını biraz daha az koymamız gerekiyordu. Ee, diğer türlü hiçbir sıkıntımız yok. Kekimiz çok güzel. Kızımın elleri değdiği için daha güzel. Ne diyeceğiz Ecrin? E, Ecrin'le beraber tarif videolarımızın devamı için bizi desteklerseniz seviniriz. Kanalımıza abone olmayı. Söyle anne. Ben mi söyleyeyim? Kanalımıza abone olur, videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Yorumlar kısmında bizimle paylaşmak istediklerinizi paylaşabilir, sorularınızı sorabilirsiniz. O halde Ecrin'in de biraz uyku vakti geldi. Hadi biz kaçalım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hadi. Hadi anne. Sen bay bay yap arkadaşlara.